Ali Okutan,
Ali Okutan, İlker Sılık, İbrahim Gümüşoğlu, Ahmet Keser, Taner Altungeyik.
Haber55 TV Yayın Koordinatörü Yeşim Akar Aksoy ile bir araya gelen Saadet Partisi Milletvekili adayları adaylık süreci hakkında bilgiler verdi.
Ya elbette ki çalışmalar güzel, yani memnuniyet verici ama şimdi ya, Türkiye'de biliyorsunuz yani siyasi özellikle seçim yasaları belli bir amaca matuf çıkarılıyor maalesef.
Aksoy'un sorularını yanıtlayan Saadet Partisi 3. sıra milletvekili adayı Ali Okutan, milli iradeyi parlamentoya aktarmakta sıkıntı çekiliyor. Adil bir seçim yasasıyla seçime gidilseydi parlamentoda milli irade daha güçlü, daha etkin temsil edilirdi dedi.
Milli iradeyi parlamentoya yani aktarmakta sıkıntı çekiliyor. Şimdi bazı partiler, özellikle AK Parti zannediyor ki yani tek başına iktidar olmak milli irade temsil ediyorum inancına sahip oluyor ve dolayısıyla yaptığı işlerde işte kendisini tek başına yetkili gördüğü için böyle hatalar, yanlışlar yapılıyor. Aslında adil bir seçim yasasıyla seçime gitseydi parlamentoda milli irade daha güçlü, daha etkin temsil edilir ve dolayısıyla memleket için faydalı sonuçlar çıkar. Şu anda işte yaptıkları yasaların %80'ine yakınını şimdi Cumhuriyet Meydanı'nda işte hitap ettikleri kendi seçmenlerine dahi kabul ettiremezler. Yasalar seçim yasasıyla teşekkül eden parlamentodan milli iradeyi temsilen, milli iradenin, milletin arzusu doğrultusunda yasalar çıkmıyor. Bunun için işte Türkiye'de durulmayan bir işte ekonomik durum var, işte anarşik ortam var. Dış siyasette maalesef Türkiye'ye yakışmayan pozisyon var. Dolayısıyla bütün bunlar işte milli görüşün ne kadar önemli olduğu anlaşılıyor. Bir de biz tabii yani neticede Türkiye, Türk milleti sıradan bir millet değil. Yani biz bir misyonun temsilcisiyiz. Yani Anadolu'yu vatan edinen bir millet sıradan bir millet olamaz. Yani dünyanın en stratejik yerinde oturuyorsanız bir amaca matuf oturuyorsunuz anlamına gelir.
Aday Ali Okutan, cennete gitmenin yolu doğru haber yapmaktır diyerek bazı basın yayın organlarına insanlığa ihanet ediyorlar diyerek sitem etti.
Doğru haber yapın. Doğru haber insanlığı kurtaracaktır. Ama maalesef insanlığı insanlıktan çıkaran, Kan gölüne çeviren özellikle Orta Doğu'yu ulusal medyadır. Bunların yakasını biz bırakmayacağız. Bunlar insanlığa ihanet ediyor. Bu millet dik durmasını biliyor ama bunlar maalesef demin dediğimiz gibi işte milletin kafasını bulandırıyorlar. Şimdi geçmişteki dürüstlüğüne, geçmişteki milli görüş kimliğine oy veriyorlar Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Öyle zannediyorlar yani.
Öyle zannediyor. Ama o içini okumadıkları binlerce sayfadan müteşekkil Avrupa Birliği müktesebatının içindekileri bu millet kabul etmez. Etmemiş ki. Dün de etmedi, bugün de etmez, yarın da etmeyecek. Onun için işte bizimle ittifaka, seçim işbirliğine yanaşamadılar. Yanaşamazlar ki. Nasıl yanaşacaklar? Bizim olduğumuz yerde yalan olmaz, kaset olmaz, hile hurda olmaz. Onun için parlamentoda biz varsak bu Türkiye kurtulacak. Biz yoksak tarihi bir tespittir. Biz derken bu milletin değerleri, bu milletin kültürü, inancı, medeniyet algısı parlamentoda seslendirecek bir parti şu anda yoktur. Onun için bunlar oluyor. Bugün seçim oldu, milli irade. Milli irade ne dedi size? Dedi ki kardeşim, Türkiye'nin meseleleri büyümüştür. Büyüttünüz. Türkiye'yi bataklığa doğru götürüyorsunuz. Dört partide bir araya geleceksiniz, hükümet kuracaksınız dedi. Bugünkü seçimin ana fikri teması budur. Ama siz bir araya gelemediniz. Niye? Ya sizi kuranlar bir araya getirmez ki. Ama biz parlamentoya girdiğimiz zaman hemen koalisyonlar kuruluyor. CHP ile kurduk, Kıbrıs'ı aldık. Değil mi? Milli sanayi kurduk. Ahlak ve maneviyatı Türkiye'de geliştirdik. Türk milletinin Allah'a şükür var olan değerlerini açığa çıkardık. Bu millet uçtu. Milli görüş milletimizin inancıdır, tarihidir, kültürüdür, devlet yönetme usulüdür. Biz Allah'ın izniyle bunu başarırız. Yeter ki siz, özellikle tekrar ediyorum, cennete girmenin yolu bu millete hizmetten geçer. Bu millete en hayırlı hizmet doğruları bu millete aktarmaktır. Sabahın erken saatlerinde 6'da işe giden, akşam 8'de gelen, televizyona mahkum olan bir milletiz. Bu normal. Çalışıyoruz. Değil mi? Ama televizyona da akşam 12'lere kadar, 11'lere kadar yalan konuşuluyorsa bu millet ne yapacak?
Elbette ki doğruları yanlış, yanlışları doğru söyledi. Bu millet öyle yapacak. Milletin suçu yok. Bu millet en güzelini yapacaktır. Ama siz doğruyu milletin önüne koymanız gerekiyor.